Niloya, evimize hırsız girmiş, gördün mü?
Gördüm Mete.
Baksana orada duruyor.
Evet Mete. Aa!
Olamaz bu ay kızı. Hemen pijama askerleri çağırmalıyız Niloya.
Doğru söylüyorsun. Hadi gidelim.
Evet evet, pijama askerler, pijama askerler. Ha ha ha. Pijama askerler gelene kadar ben de çoktan saklanırım zaten. En iyisi şu yatağın arkasına saklanayım. Böylece pijama askerler beni bulamayacak ve çocukların yalan söylediğini sanacak. Hmm, şöyle saklanayım hemen. Bakın hiç de görünmüyorum. Niloya, Mete, bizi çağırmışsınız, hemen geldik. Evet pijama askerler, iyi ki geldiniz. Çünkü ay kızı bizim evimize girmişti. Hmm, demek evinize girdi. O zaman evinizi bir kontrol edelim. Hmm, bakalım hiçbir yerde yok. Bir dakika. Yoksa siz bize şaka falan mı yaptınız Niloya? Hayır, şaka yapmadık. Gerçekten de ay kızı bizim evimizin üst katındaydı. Değil mi Niloya?
Evet.
Hmm, çocuklar, size aslında güveniyorum biliyorsunuz ama gerçekten evinizde ay kızı falan yok. Bir daha bize böyle iğrenç bir şaka yapmazsınız umarım. Yo, ay kızı lütfen kızma. Gerçekten bizim evimizde gördük o ay kızını. İnanmıyorum size çocuklar. Hoşça kalın. Bir daha sakın pijama askerleri aramayın, tamam mı? <laughs> Niloya ne yapacağız şimdi? Pijama askerler bize inanmıyor.
Evet, doğru söylüyorsun Mete.
Ne yapacağız peki Niloya? Hiçbir fikrim yok benim. Bence gidip ay kızını kendimiz bulalım. Sence?
Bence de Mete.
Ama Niloya bu çok tehlikeli değil mi? Çünkü biz daha çocuğuz.
Evet, bence e, Maşa'yı çağıralım.
Aa, aslında çok iyi bir fikir Niloya.
O da kocayı çağırır, kocayı.
Aa, koca ayı. Evet evet, koca ayıyı çağırmak çok mantıklı. Hmm, bu çocuklar ne karıştırıyor acaba? Koca ayıyı da mı kandıracaklar yoksa? Bilmiyorum ay kızı. Yani ay kızını e, bilmiyorum. Neden bulamadık ki sence? Çünkü evde olmadığı için kertenkele. Yani kedi çocuk.
Başla.
Bir dakika, yoksa evin içinde bir yerlerde hala duruyor olabilir mi? Hmm, bir bakalım. Ah! Bir dakika, şurada ayak görüyorum. <gasps> İnanmıyorum. Niloya ve Mete, çok özür dilerim. Gerçekten ay kızı sizin evinizde galiba. Şimdi onu yakaladığımda mahvedeceğim. Ay kızı. Ne yapıyorsun burada?
Oha, nasıl da kandırdım hepinizi. Ha, zavallı çocukları suçladınız. Ne kadar kötüsünüz pijamaskeliler. Halbuki herkes sizi çok iyi zannediyor. Olamaz. Baykuş kız, biz ne yaptık? Gerçekten de çocukları çok kızdık. Evet, bir daha umarım böyle bir hata yapmazsınız. O küçük çocuklar doğruyu söylüyordu. <laughs> Neyse çocuklar, görüşürüz. Pijamaskelileri nasıl da alt ettim gördünüz. Ha, bye bye.